Tarih yirmi yedi Mart iki bin on dokuz, Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli, Manisa'nın Alaşehir ilçesinde düzenlenen mitingde dünyada bir ilk diyerek yerli elektrikli traktörün görüntülerini paylaştı.
Bu traktör dünyada bir ilk. Yerli ve milli.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da yirmi altı Temmuz iki bin on dokuz tarihinde Ankara'nın Polatlı ilçesinde katıldığı şenlikte yerli üretim elektrikli traktörün deneme sürüşünü gerçekleştirdi. Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli on beş Ekim iki bin yirmi bir tarihinde İzmir'de yaptığı açıklamada elektrikli traktörün Ocak yirmi iki yılı itibariyle seri üretime geçeceğini söyledi.
Biraz pandemi sebebiyle üretimi gecikti ama inşallah Ocak ayı itibariyle de seri üretimine geçmiş olacağız.
Peki elektrikli traktörle ilgili verilen sözler tutuldu mu? Yeni Tarım ve Orman Bakanı Vahit Kirişçi yedi Haziran iki bin yirmi iki tarihinde Habertürk kanalında katıldığı programda elektrikli traktör sorusuna cevap verdi.
Daha önceden bakanlık bunu bir proje olarak gündeme getirmiş. Ama şu anda benim ilgi alanımda olan bir konu değil. Çünkü TOGG'u üreten, otomobil üreten bir özel girişim yarın bir gün traktörü de istediğinde üretir ve
Traktör üretilmedi mi efendim? Seri üretim yapılacak.
yani traktör, traktör, traktörün kendisi prototip olarak var ama seri üretimi konusunda bende bir bilgi yok.
Konu Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne taşındı. C H P Tekirdağ Milletvekili İlhami Özcan Aygun soru önergesi verdi.
Şimdi karşılaştığımız tablo yirmi üç Mayıs iki bin yirmi ikide Bilim ve Sanayi Bakanlığı tarafından bir yazı geliyor. Projeden çıkıldığını, projenin iptal olduğunu söylüyorlar.
Sonuç olarak piyasaya çıkış tarihi ertelenen yerli traktörün iki bin yirmi iki yılının Ocak ayında da seri üretime geçmediği görülüyor. Hava Kuvvetleri Eski Komutanı Orgeneral Akın Öztürk, on beş Temmuz darbe girişiminin bir numaralı ismi olduğu ve Akıncı Üssü'ne darbeyi yönetmek amacıyla gittiği iddia edildi. yirmi Haziran iki bin on dokuzda Ankara on yedinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen iki yüz yirmi dört sanıklı Genelkurmay çatı davasında açıklanan kararda Öztürk, yüz kırk bir kez ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına çarptırıldı. Peki Akın Öztürk gerçekten de darbeyi yönetmek için mi Akıncı Üssü'ne gitti? Darbe gecesi Hava Kuvvetleri'nin Komuta Kademesi Korgeneral Mehmet Şanver'in kızının düğününe davetli olarak katıldı. Olay gecesini on beş Mart iki bin on sekiz tarihinde Habertürk'te Kübra Par'ın sunduğu Açık ve Net programında anlatan Şanver, Öztürk'ün darbenin bir numarası olamayacağını söyledi. Akın Öztürk'ün bizzat kendisini arayarak kızının düğününü tebrik ettiğini söyleyen Şanver, daha sonrasında Abidin Ünal'ın emriyle Öztürk'ü aradığını ve iki komutan arasındaki konuşmaya şahit olduğunu söyledi.
Hava Kuvvetleri Komutanı Abidin Ünal, Akın Öztürk'e, Akıncı'ya git, orayı kontrol altına al, orada senin sözünü dinleyecek çocuklar var dedi.
Genelkurmay Başkanı Hulusi Akar on sekiz on dokuz Temmuz tarihlerinde savcılığa verdiği ifadede Öztürk'ü bir ara Orgeneral Akın Öztürk yanıma geldi. Üzerinde tişört ve pantolon vardı. Tek başına benim yanıma gelmişti. Hem bu durum nedeniyle hem onu gördüğüm için çok şaşırdım ve burada ne yaptığını sordum. Lojmanda oturan kızının evindeyken Abidin Ünal'ın telefonla araması üzerine üstten birilerinin uçaklar kaldırdı ve bu hususa göz kulak olması gerektiğini belirttiği için buraya geldiğini anlattı. Sözleriyle Öztürk'ü doğruladı. Genelkurmay Başkanlığı darbe girişiminden beş gün sonra internet sitesinden bir açıklama yaptı. Açıklamada Hava Kuvvetleri Komutanı Ankara'da Akıncı Üssü Lojmanları bölgesinde bulunan Orgeneral Akın Öztürk'ü arayarak kendisine dördüncü Anajet Üssü Akıncı'dan kalkan uçakların yasa dışı olduğunu, ivedilikle Akıncı'ya giderek oradaki kalkışmada bulunanları ikna etmesini istemiştir denildi. Bu açıklama daha sonra Türk Silahlı Kuvvetleri'nin internet sitesinden esrarengiz bir şekilde kaldırıldı. Akın Öztürk'ün Hava Kuvvetleri Komutanı'nın emriyle hatta sivil kıyafetlerle gittiği Genelkurmay Başkanı Hulusi Akar'la Abidin Ünal'ın ifadelerinden de açıkça ortaya konuldu. Olay günü Öztürk'ün Akıncı'ya gitmesi için Abidin Ünal'ın talimat verdiği konuşmaya Korgeneral Mehmet Şanver bizzat şahit olduğunu katıldığı televizyon programında açıkladı. Ayrıca Orgeneral Öztürk'ün darbeci olduğuna dair duruşmalar boyunca tek bir kanıt sunulmadı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yirmi beş Ekim iki bin yirmi bir tarihinde Beştepe'deki kabine toplantısının ardından gündeme dair açıklamalarda bulundu. Erdoğan, ekonominin çok iyi olduğunu, her evde bir araba var, ikinci el araba yetişmiyor sözleriyle vurguladı.
Ya şu anda bakıyorsunuz her evde araba var.
kapıcısında araba var. Şu anda ikinci el araba yetişmiyor zaten. Böyle bir durum var. Ya bunları nasıl görmemezlikten geliyorsunuz?
Erdoğan yirmi altı Temmuz iki bin yirmi iki tarihinde T R T özel yayınında benzer ifadeleri tekrarladı.
Öyle batmış filan değil. Öyle fakir, garip kuraba değil. Herkesin altında maşallah arabası da var. İftihar ediyoruz.
Peki gerçekten de Erdoğan'ın dediği gibi herkesin bir arabası var mı? Türkiye İstatistik Kurumu'nun adrese dayalı nüfus kayıt sistemi otuz bir Aralık iki bin yirmi bir sonuçlarına göre Türkiye'nin nüfusu seksen dört milyon altı yüz seksen bin iki yüz yetmiş üç. iki bin yirmi bir yılı resmi verilerine göre ise Türkiye'de kayıtlı on üç milyon yedi yüz altı bin altmış beş otomobil bulunuyor. Sayılar ele alındığında her yüz kişiye on dokuz otomobil düştüğü ortaya çıkıyor. Ankara'da her bin kişiden iki yüz sekseni otomobil sahibiyken Hakkari'de bu sayı sekiz otomobile kadar düşüyor. Avrupa Birliği İstatistik Ofisi Eurostat'ın iki bin yirmi verilerine göre Türkiye'de halkın yüzde otuz beşinin otomobil satın alma imkanı yok. Bu da Türkiye'de üç kişiden birinin araba alamadığı anlamına geliyor. Türkiye otuz beş Avrupa ülkesi içinde araba satın alamama sıralamasında ikinci sırada bulunurken en son sırada Arnavutluk yer alıyor. iki bin yirmi yılı itibariyle Avrupa Birliği içinde bin kişiye düşen otomobil sayılarına bakıldığında Avrupa genelinde ortalama beş yüz altmış iken Türkiye'de bu sayı yüz elli yedi. Resmi veriler incelendiğinde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın herkesin bir arabası olduğu sözü gerçeği yansıtmıyor. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu yirmi altı Haziran iki bin yirmi bir tarihinde Cumhurbaşkanı Erdoğan'la ilgili sosyal medya platformu Twitter'dan paylaşımda bulundu. Donitolo adlı Twitter hesabı üzerinde Kemal Kılıçdaroğlu'nun resminin bulunduğu Time dergisinin kapak fotoğrafını yorumlara ekledi. Kapak resminde üstteki yazıda yirmi bir yıl sonra Erdoğanizm çöktü, Türkiye'nin hikayesi. Altta Türkiye onu çağırıyor, Demokrat Kemal ve sol taraftaysa o yine modern Türkiye'nin lideri ama bunu nasıl başardı cümleleri yer alıyor. Peki gerçekten de Time dergisi Kemal Kılıçdaroğlu'nu kapağına taşıdı mı? Kılıçdaroğlu fotoğraflı Time dergisinin kapağının ilk olarak iki bin yirmi bir yılının Haziran ayında sosyal medyada dolaşıma çıktığı araştırıldığında net bir şekilde görülüyor. Derginin kapağı ayrıntılı incelendiğinde üst tarafında yirmi dört Haziran iki bin yirmi üç tarihi yazıyor. Time dergisinin iki yıl önceden bu kapağı hazırlamış olması gerçekçi değil.
Ayrıca orijinal kapakta iki haftalık tarih aralığı yer alırken hazırlanan kapakta tek bir tarih bulunuyor. Fotoğrafsa yirmi üç Ağustos iki bin on yılında fotoğraf sanatçısı Mehmet Turgut tarafından çekilmiş. Dergi sayılarının kapakları internet sitesinden de herkes tarafından açık şekilde görüntülenebiliyor. Time dergisinin Kemal Kılıçdaroğlu'nu kapağına taşıdığı görsel gerçeği yansıtmıyor.